Helen daha hayvanıma bir kaşık su veremedim. Hayvanımın otlarını bak şu ormanlardan hayvanlarıma ot ederdim. Yiyecek ederdim. Hayvanlarıma bir tane yiyecek edemedim. Hep paranın gücünden alayım da bakayım hayvanlarımı. Çoluk çocuğumu da perişan ettiler. Beni de perişan ettiler. Bak hap taşları atayım da edeyim de abi edeyim de yiyeceğim. Yaşam alanını kısıtladılar. Doğalarımızı yok ettiler. Doğalarımızı yok ettiler.
Arkadaşlar, İkizdere'de bizim doğal kaynak suyumuz dağlardan gelir. İkizdere'nin bütün köylerine sular dağlardan gelir ve bizim sularımız gürül gürül buz gibi akar. Dolayısıyla burada 1,5 senedir doğa katliamından dolayı Eşkencedere Vadisi kapatıldı, üzeri taşla yığıldı. Hayvanlar, canlılar, kuşlar, balıklar, karacalar, aklınıza gelebilecek tüm canlılar, bu ormanda hayatını idame ettiren canlılar da dahil olmak üzere burada hayatını kaybeden canlıların içinde insanlar da susuzluk yaşıyorlar. Dolayısıyla Pervin de buradaki susuzluğu dile getiriyor. Demek istediği biz susuzuz, bizim burası yaşadığımız alan ve biz burada ilk defa 1,5 senedir susuzluk yaşıyoruz. Kendi köyümüzde susuzuz diyor.
Susuzluk yaşar. Bir dünya kamyon götürüyor buraya. Dedikleri açık o kadar kamyonu götürüyorsun. Bir çeşme bile yapamayla bize çeşme.
Evet, burası da Umudun Bahçesi. Umut Bahçesi diyelim buraya Pervin.
Kablar yedik de yiyik. Taşların içinden çıkarıyık da yiyik. Kabların içinden şey gider çıkarıyık da yiyik.